Sabah ilk seansımızı yaptık. Velilerimizi, öğrencilerimizi uğurladık. Şimdi ikinci seansta sizlerle birlikteyiz. Saygıdeğer misafirlerimizi saygı duruşu ve İstiklal Marşı için ayağa davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Saygıdeğer velilerimiz, değerli misafirlerimiz, yıl sonu gösterimize hoş geldiniz. Bir yıl daha bitirdik sizlerle beraber. Çocuklarımız mezun oluyorlar. Öğretmenlerime, herkese çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen. Sizler de aile katılımlarında bizlerle beraber oldunuz. İyi seyirler diliyorum.